Sizin peki o dönemde karşılaştığınız zorluklar nelerdi? Mesela Viste'in Sabancı gelene kadarki süreç sizin için nasıl geçti?
O kadar çok, o kadar çok ki kitap yazabilirim bir gün. Yani şöyle, o zaman gerçekten girişimcilik ekosistemi diye bir şey yoktu. Türkiye'de melek yatırımcısı lazım. Ama ürün yapmak için de hele de bizim gibi yüksek teknoloji bir ürün yapacaksanız birkaç sene finanse etmeniz lazım.
Yakıt ihtiyacınız var.
Yani biz şu an
O da işte aslında stock option da oradan geliyor. Yani çalışanları tabii bunu San Francisco'da çok daha iyi yönetebiliyor firmalar. Çünkü bu ekosistemin içine daha fazla çekebilmek için onların fikirlerini de gerçek hayata dönüştürüp belki de piyasaya da pazara ya da dünyaya ürün olarak sunabilmek için daha fazla neler yapılması gerekiyor sizce?
Yani ben üniversitelere çok gidiyorum. Hep artık girişimcilik dersleri başladı. Mesela eskiden yoktu hiç böyle bir şey. Teknik tarafı, bir finans tarafı, bir satış tarafı. Şimdi bu üç sac ayağı olmadan kurulan şirketler aslında iki arasındaydı Türkiye. Çünkü gerçekten bizim problem çözme yeteneğimiz yüksek.
Tamam, o zaman çok biraz hani off the record belki bir soru olabilir ama. Arkadaşlar herkese merhabalar. Girişimci Mühendis kanalının bir başka videosunda yine sizlerle birlikteyiz. Bugün Aytül Erçil hocamızın aslında konuğuyuz. Hem aslında kanalımızda konuk ediyoruz hem de sağ olsun kendisi de bize ofislerinde konuk ediyorlar. Çok kısaca hocam öncelikle hoş geldiniz. Ya da biz de hoş geldik. <laughs> Tekrarlamak gerekirse orayı. Biraz sizden bahsedecek olursak, Boğaziçi Elektrik Mühendisliği mezunusunuz. Daha sonra Brown Üniversitesi'ne gidiyorsunuz. Hem yüksek hem doktor için, değil mi?
Doğru.
Biraz sizden sizi dinleyebilir miyiz? Neler yaptınız?
Ben aslında bilgisayar okumak istiyordum. Benim dönemimde bilgisayar mühendisliği yoktu. O yüzden ona en yakın olan elektronik mühendisliğini seçtim. Matematikle çift anadal yaptım. Tabii iyice kafam karıştı. Bilgisayar mı okuyayım, matematik mi, elektrik mi? İşte Brown onların bir karışımı gibi geldi. Uygulamalı matematik bölümü.
Evet.
Brown'a gittim. Orada master doktora yaptıktan sonra işte eşimle de orada tanıştık. Evlendik ve biraz Amerika'da çalışıp deneyim kazanalım dedik. İşte GM Research Labs'de çalıştım. Senior Research Scientist, Staff Research Scientist olarak. Sonra işte Türkiye'ye döndük. Boğaziçi Üniversitesi'ne hoca olarak döndüm. 13 sene Boğaziçi'nde, 13 sene de Sabancı'da hocalık yaptım.
Şu anda halen Sabancı'da
Şu an artık bıraktım. Boğaziçi'nden zaten emekli olup geçmiştim Sabancı'ya.
bırak.
Sabancı'dan da emekli oldum. Çünkü ben her sene dersleri sıfırdan yeniden hazırlardım. Gelişmeleri takip ederdim. Şimdi artık onu yapacak vaktim olmadığı için hani şey gibi olmak da istemedim. Yıllarca aynı notları kullanan bu böyle eski tip hocalar vardı.
Evet.
Onlardan olmak istemedim. Bu arada Boğaziçi'ndeyken işte bir Vistek diye bir şirket kurdum.
Biraz çok erkenmiş yani girişimcilik ekosistemi diye bir şey yoktu o dönemlerde. İşte sonunda Sabancı'ya geçince Sabancı da ortak oldu Vistek'e. Büyüttük ve Alman Isra Vision şirketi geldi. İSRA Avrupa'da bir numara, dünyada üçüncü bu görüntü işlemenin fabrika otomasyonları uygulamalarında.
Aha. Görüntü işlemede.
İSRA önce ortak olarak geldi. Sonra da 2013 yılında şirketin tümünü satın aldı.
Tamamen aldılar.
İşte Vistek'teki Ar-Ge direktörü Ceyhun'la beraber bu yeni şirketi Vispera'yı kurduk.
Aslında sizin girişimcilik serüveniniz o zaman Vistek'le başlamış oluyor değil mi?
Doğru. Doğru.
Yani akademik kariyerle birlikte.
Doğru.
Peki Vistek'i kurarken az önce aslında burası bizim için çok önemli bir nokta. Çünkü Türkiye'de bir dönem gerçekten internet üzerinden girişimcilik fikirlerine aslında yatkın insanlar yoktu. Yani yatırımcı bulmak da çok zordu ya da sizinle birlikte çalışabilecek aslında insanlar bulmak da çok zordu. Sizin peki o dönemde karşılaştığınız zorluklar nelerdi? Mesela Vistek'in Sabancı gelene kadarki süreç sizin için nasıl geçti?
O kadar çok, o kadar çok ki kitap yazabilirim bir gün. Yani şöyle, o zaman gerçekten girişimcilik ekosistemi diye bir şey yoktu. Türkiye'de melek yatırım ağları yoktu, risk sermayeleri yoktu. Yani benim de öyle bir finansal gücüm yoktu. O yüzden çok sürünüyorduk. Şimdi bir şirketin ayakta kalması, uzun vade devam etmesi için ürün yapması lazım.
Hı hı.
Ama ürün yapmak için de hele de bizim gibi yüksek teknoloji bir ürün yapacaksanız birkaç sene finanse etmeniz lazım.
Yakıt ihtiyacınız var.
Yani biz şu an Vispera'da daha hala devamlı Ar-Ge yatırımı yapıyoruz. Daha hala finansman gerekiyor. O zaman öyle bir finansman gücü olmadığı için biz proje yapmaya başladık. Projeler de yani Ar-Ge ağırlıklı projelerde hiçbir zaman kâr olmuyor. Yani maliyeti ya çıkarıyorsunuz ya çıkartmıyorsunuz. Ve ben bir noktada biz proje yapa yapa batarız, ne kadar çok proje yaparsak o kadar çabuk batarız demeye başladım.
Evet.
İşte o zaman Isra Vision geldi tam aslında ve şirkete bir miktar nakit enjekte edince artık ürün yapmaya başladık.
Hı hı.
Ondan sonra biraz daha hızlı büyüyebildik. O dönemde bankalar hiç startuplara sıcak bakmıyorlardı.
Hı hı.
Kredi vesaire vermiyorlardı.
Yüksek riskli yatırımlar oluyor.
Tabii eleman bulmak daha zor çünkü bu şirket hani bir sene sonra ayakta kalacak mı kalmayacak mı, artık zaten finansman gücü de yok. Hani rekabetçi maaş vermesi de pek mümkün değil.
Hı hı.
Şimdi stock option'la falan bazı şeyler kompanse edilebiliyor ama o dönemde öyle bir şey falan, yani stock option'a güven yoktu.
Hı hı.
Biz o zaman bir öncü olarak stock option öneriyorduk çalışanlarımıza ama yani onun hiçbir değeri yoktu şeyde.
Hı hı. Ya girişimciliğin aslında işte temel maddelerinden bir tanesi. Yani minimum finansal kaynakla maksimum iş çıkarabilmek.
Doğru.
O da işte aslında stock option'da oradan geliyor. Yani çalışanları tabii bunu San Francisco'da çok daha iyi yönetebiliyor firmalar. Çünkü dediğiniz gibi en azından önlerini bir tık daha iyi görebiliyorlar ama hani Türkiye'de bahsettiğiniz ekosistemin de belki olmayışıyla tabii hani kimi neye inandıracaksınız da Firmaya getireceksiniz?
Doğru. Hala da tam inanç yok. Yani hala da birçok kişi ben normal dışarıda alabileceğim maaşı alayım, stokta bir ekstra bonus şeklinde bakıyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani daha hala tam oturmuş değil aslında.
Aslında ben biraz da Vispera'yı dinleyelim diyecektim ama madem girişimcilik kısmına girdik, özellikle kadın girişimciliğe Türkiye'de teşvikleri nasıl buluyorsunuz? Evet, belli başlı işte devlet destekleri falan artık yavaş yavaş oturmaya başlıyor ama sizce yeterli mi? Ya da kadınları bu ekosistemin içine daha fazla çekebilmek için onların fikirlerini de gerçek hayata dönüştürüp belki de piyasaya da pazara ya da dünyaya ürün olarak sunabilmek için daha fazla neler yapılması gerekiyor sizce?
Şimdi ben KAGİDER'in yönetim kurulundayım. KAGİDER Kadın Girişimciler Derneği biliyorsunuz.
Evet.
Orada bayağı bir faaliyetler yapılıyor. Yine yeterli değil tabii ki ama işte mesela genç işimi kuruyorum eğitimleri var. Yani bayağı detaylı eğitim serileri var işini kurmak isteyenler için. Aslında daha sonra işini kurmuş, büyütmek isteyenler için farklı eğitimler. Yani farklı aşamalardaki fikirleri desteklemek için eğitim programları var. Yatırımcıya erişim eğitim programları var. Mesela şimdi bir tanesini yürütüyoruz şu an. Önce girişimcileri eğitiyoruz. Yani bir yatırımcıya nasıl sunum yapılır, işte hikaye nasıl anlatılır, değerleme nasıl yapılır vesaire. Ondan sonra da onları yatırımcılarla bir araya getiriyoruz. Böyle bir takım programlar var. Onun dışında çeşitli sektörlere, mesela tarım sektörüne yönelik tarım kampları var. Yine bir haftalık kamp sırasında hem onlara tarımda teknolojinin işte son yeni gelişmeleri aktarıyoruz. Yine iş fikirleriyle ilgili ve buluşturuyoruz. Mesela Migros'un sponsor olduğu bir program var. Oradaki bir takım kadın girişimcilere ürünlerini Migros'ta satmak üzere bir araya getiriyoruz gibi çok çeşitli şeyler var ama tabii ki yeterli değil. Yani arada bir işte kadın girişimcilere özel banka kredisi falan çıkıyor ama yani çok küçük rakamlar, çok çok özel şartlar değil aslında.
Ya ben şunu da tabii öğrenmek istiyorum. Olay şimdi öncelikle bir şeylerin oluşabilmesi için bir taraftan bir talebin de oluşması gerekiyor. Sizce ben halen öğrenciler arasında bile ya da işte yeni mezun olduktan sonra belli bir süre iş hayatında çalışan insanların bile risk alıp sıfırdan bir şeyleri kendileri yapma fikrinin içinde çok fazla görmüyorum insanları Türkiye'de.
Çok arttı ama son yıllarda yani ben üniversitelere çok gidiyorum. Hep artık girişimcilik dersleri başladı.
Hı hı.
Mesela eskiden yoktu hiç böyle bir şey. Ve genelde beni davet ediyorlar, gidiyorum. Bayağı bir ilgi görüyorum.
Hı hı.
Ve mesela geçen hafta Bir şey vardı, Pitch Challenge yapıldı çarşamba günü galiba Kanyon'da.
Hı hı.
50 firma orada sundu iş fikirlerini 3'er dakika. Ve yani sinema salonu hınca hınç doluydu. Bir sürü insan ayaktaydı. Hani izleyiciler hem yatırımcılar, girişimler. Yani bayağı bir arttı aslında. Hatta şu an mesela öğretim üyeleri falan eskiden şirket kurmaları çok soğuk bakılırdı.
Hı hı.
Ticarileşiyor mu diye. Şimdi neredeyse şirket kurmayanı dövecekler.
Evet.
Yani öyle bir hale geldi. O yüzden yani hem öğrenciler arasında hem her tarafta böyle bir talep var ama tabii çok da bilinçli olmuyor çoğu.
Bir talep artık yavaştan bir şeyler değişmeye başlıyor yani. Hı hı.
Yani bir girişim kurmak hiç kolay değil.
Bir sonraki sorum o olacaktı işte.
Evet.
Yani hani benim bir fikrim var ama bunu hadi gerçek hayata dönüştürelim kısmı da aslında kolay bir süreç değil.
Tabii.
Ondan sonrası da kolay değil.
Hiç kolay değil. Yani %90'ı batıyor zaten.
Evet. Belki de fazlası yani.
O yüzden de evet. Yani bir şirketin aslında 3 sac ayağı var. Hani iyi bir şirket olması için. Bir teknik tarafı, bir finans tarafı, bir satış tarafı.
Hı hı.
Şimdi bu üç sac ayağı olmadan kurulan şirketler aslında bir noktada
Hı hı. Zorlanıyorlar ya da batıyorlar.
zorlanıyorlar, batıyorlar. Şimdi bu üç sac ayağı nasıl yapacaksınız? Ya ortaklıkla yapacaksınız, ya bir kişi her üç ayağı da doldurmaya çalışacak ya da eleman alarak yapacaksınız. Şimdi startup başladığında parası yok eleman tutmak için.
Hı hı.
Ortaklıklar da aslında hiç kolay değil. Yani herkesin yani o şey
Aynı frekansta konuşabilme kısmı biraz da...
önemli bir kısmı şirketlerin ortaklar arasındaki problemlerden batıyor aslında.
Hı hı.
Yani o yüzden hani gerçekten hiç kolay değil.
Peki orada biraz daha şey olduğunu düşünüyor musunuz siz de? Benim açıkçası kendi kişisel fikrim o da. Biz biraz daha böyle duygusal bir toplumuz ve dolayısıyla insanlarla iş yaptığınızda işin içine duygular da giriyor.
Kesinlikle.
Yani o profesyonellik bir yerde aslında baltalanmış ya da bloklanmış oluyor. Dolayısıyla 2 gün sonra birlikte iş yaptığınız insanlarla problem yaşamaya başlıyorsunuz.
Kesinlikle.
Yani siz de bunu o zaman Türkiye'de...
Kesinlikle, evet.
Peki bunu nasıl değiştirebiliriz? Ben <laughs> soruyu öyle sorayım. <laughs> Biraz değiştirerek.
Bu zor tabii yani çünkü biz Akdeniz insanı duygusalız.
Evet.
Yani karakterimizi değiştirmek çok zor ama
İş hayatına benim görevim bu ve ben bu görevle mükellefim.
yani
Belki de hani böyle düsturuyla yaklaşılması gerekiyor.
bir yöntemi başlangıçta ortaklıklar arasında hani yazılı, her şeyin yazılı böyle bir kağıda dökülmesi, iş bölümü yapılması, kim neden sorumlu, arada bir problem olduğunda nasıl karar verilecek.
Hı hı. Hı hı.
Yani en kötü senaryoları baştan düşünüp her şey iyiyken, ilk günler çünkü her şey toz pembe gayet iyi.
Evet. Tabii tabii kesinlikle.
O zaman olabildiğince düşünmek lazım ve bunları yazılı olarak kağıda dökmek lazım.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü ileride hani yazılı olmadığı zaman da ben öyle söylememiştim, ben öyle dememiştim oluyor. Yani bu bir yöntemi.
Bir de tabii hani belki dışarıdan hani birinin olması, bağımsız işte yönetim kurulları biraz ondan da oluyor aslında, bağımsız yönetim kurulları.
Hı hı. O aşamaya geldikten sonra ama zaten hani o bir curve geçilmiş.
Doğru, doğru ama yani ilk baştan bile mesela benim Vistek'te Ziya Boyacıgiller vardı. Girişimcilerin Ziya abisi derlerdi.
Hı hı.
Ziya benim hani mentörüm gibiydi.
Hı hı.
Bizim yönetim kurulundaydı ve ona ufak bir hisse vermiştik.
Hı hı.
Her hafta gelirdi. Soru sorardı, şey yapardı. Yani emin olamadığımız yerlerde ona danışırdık. Yani böyle bir hani danışman, mentor biriyle çalışmakta ve bir problem olduğunda da o aslında hakemlik yapardı diyeyim.
Hı hı. Kesinlikle. Hı hı. Evet.
Öyle biri olması ilk baştan beri gayet iyi olur.
Evet, bu kesinlikle. Yani hani dediğiniz gibi ilk başlarda belki hani o tarz insanlara ulaşmak kolay da olmuyor. Gerçi artık kolay da anladığım kadarıyla. Yani bir dönem Türkiye'de bu incubation kısmı çok fazla yoktu ama şimdi artık her herhalde üniversitenin kendi bir kuluçka merkezi var.
Doğru. Doğru.
Fikirleri... Peki o zaman <laughs> şöyle bir soru sormuş olayım ben. Bir fikri kuluçka merkezine ya da direkt finansman sağlayabilmek tabii ki çok zor. Bir seed yatırım falan almak zor ama o aşamaları siz nasıl böyle açıklayabilirsiniz? Yani neler yapılması gerekiyor? Bugün bir şey düşündünüz, tamam, ama bunu atıyorum B noktasına getirene kadarki süreç nasıl olmalı?
Şimdi tabii oradaki iş fikrine göre değişir. Hani yaptığınız şey daha teknolojik bir girişim mi, yoksa bir el işi mi, yoksa bir tarım ürünü mü veya bir biyolojik bir ürün mü?
Hı hı.
Yani ona göre tabii değişir ama bu dediğiniz kuluçka merkezleri, hızlandırıcılar aslında genelde güzel. Özellikle de teknolojik şeylerde veya bir üniversitenin laboratuvar imkanlarını kullanılması gerektiği durumlarda filan gerçekten çok faydalı. Onlar hem ticari olarak yetiştiriyorlar. Yani sunum nasıl yapılır, işte sözleşmeler nasıl olur, yani avukatlık desteği de veriyorlar.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Yatırımcılarla buluşturma konusunda da destek veriyorlar. Ama tabii herkese, yani her iş fikri içinde bir kuluçka merkezi yok.
Tabii tabii.
O yüzden yeterli sayıda değil hala, epey bir arttı ama yine de yeterli sayıda değil. O tabii bir yöntem. İşte iyi bir danışma kurulu kurmak veyahut da böyle gene deneyimli kişilere, hani benim Ziya'ya yaptığım gibi ufak bir hisse verip onların deneyiminden yararlanmak bir yöntem olabilir.
Hı hı.
Yani danışmanlar da veyahut da böyle bağımsız yönetim kurulu üyeleriyle filan destek almak bir yöntem olabilir.
Ama daha her şey bahsettiğiniz gibi toz pembeyken hisse karşılığında O tarz insanları acaba ekibin içine getirmek.
Yani biz mesela Vistek AŞ kurulduğunda, Vistek Limited Boğaziçi'ndeyken kurulmuştu ama ben Sabancı'ya geçtiğimiz zaman Vistek Limited'i kapatıp Vistek AŞ kurduk. Yani sıfırdan başladık aslında. O dönemde direkt Ziya'yı aldık biz. Ve ben ona o zaman ama tabii hani beni tanıyor, biliyor, belli bir geçmişim var. O yüzden hani güven olayı her startupta böyle bir danışman bulmak çok kolay olmayabilir tabii.
Evet. Büyük şans yani.
Ekip çok önemli yani.
Kesinlikle.
Başlangıçtan aslında zaten bir startup'ın başarısının en önemli kriteri ekip. O yüzden doğru ekiple yola çıkmak aslında ve tutkuyla, inançla arkasında yürümek en önemli tarafı o.
Kesinlikle. Yani istikrar aslında her şey. Yarın öbür gün işte biraz zora girdikten sonra tam o zaman bırakıyoruz demek değil de. Yani ben hep şunu söylüyorum. Problemlerle her zaman karşılaşıyoruz.
Doğru.
Gün içinde de karşılaşıyoruz ama önemli olan problemi çözebilme kabiliyetine sahip olmak. Yani problemi çözemeden bıraktığınız zaman problem oluyor.
Doğru. Ama biz Türklerde o problem çözme yeteneği oldukça gelişmiş. Biz hayatımızın her günü problem çözmekle geçtiği için o konuda gerçekten yani birçok yurt dışındaki, yani ben 15-20 tane uluslararası projede yer aldım.
Evet, kesinlikle. Hı hı.
Yani hepsinde en başarılı bir iki ülke arasındaydı Türkiye.
Hı hı.
Çünkü gerçekten bizim problem çözme yeteneğimiz yüksek.
Tamam, o zaman çok biraz hani off the record belki bir soru olabilir ama madem bu kadar detaylı bir bilgiye girdik, madem bu kadar başarılı problem çözme kabiliyetine sahip bir ülkeyiz. Ben bazen Türkiye ile Meksika'yı kıyaslıyorum. Yani şimdi biz Türklerle Meksikalılar belki dünyada gerçekten hani saat bakımından en çok çalışan milletiz. Ama dünyaya baktığınızda gerçekten efektif bir çalışmamız var.
Doğru.
Bu tartışılır.
Organizasyon gücümüz zayıf.
Aha.
Yani bireysel problem çözme yeteneği çok yüksek ama organizasyon şeyi, takım çalışmasında iyi değiliz.
Aha. Kolektif olarak takım çalışmasında biraz sıkıntılıyız. Peki onu nasıl düzeltebiliriz? <laughs> Neler yapabiliriz? Sizin şimdi bu kadar ekibiniz var. Kendi içinizde bu problemi nasıl yönetiyorsunuz?
Yani bizim tabii şansımız, benim diğer kurucu ortağım Ceyhun,
El sopalı falan diyor.
eli sopalı değil ama böyle, Harvard'ın bir şey vardı, ekibinizde nasıl insanlar olması, bir tane kaostan structure yaratan biri olmalı diyordu.
Beslenen.
Yani bizdeki Ceyhun tam o.
<laughs>
Yani gerçekten her şeyi böyle yapısal şeylere döküyor. Yani çok iyi organizasyon kuruyor. Yani öyle biri olması çok önemli tabii. Yani veya işte proje yönetim eğitimleri bir kısım. Hani bazı uluslararası firmalarda çalışanlar bu tür eğitimler alıyor. Bu konularda kasları güçleniyor. Hani öyle birilerinin ekipte olması önemli.
Gerçekten çok önemli. Ben Ceyhun Bey bizim VPT'yi de <laughs> bekleriz. O da benim kendi startup'ım.
Olur tabii ki.
<laughs> Bizim de öyle bir insana gerçekten ihtiyacımız var yani ilerleyen aşamada. Biraz da sizden o zaman Vispera'yı dinleyelim mi? Son olarak da artık hani sizin genç arkadaşlara biraz tavsiyelerinizi dinleriz.
Tabii.
Ondan sonra da biz size teşekkür ederiz.
Tabii.
Şimdi Vistek'i Almanlara sattığımızda biz Ceyhun'la beraber yeni bir şirket kurma kararı verdik. Üç tane iş fikrimiz vardı o dönemde. Endeavor'ı biliyor musunuz?
Kamera.
Yok, Endeavor gelişmekte olan ülkelerdeki high impact entrepreneur dedikleri kişileri seçip onların şirketlerinin büyümesine yardımcı oluyor.
Hı.
Ben de Vistek'teyken Endeavor girişimcisi seçilmiştim. Şimdi Endeavor'ın bir programı var, EMBA diye. İşte MIT, Stanford, Harvard gibi üniversitelerle anlaşmaları var. Onların Executive MBA öğrencileri gelip sizin bir iş fikriniz üzerine 8-9 hafta çalışıyor.
Hı.
Şimdi bizim de 3 tane iş fikrimiz vardı. Üçü için de birer grup getirttik ve işte pazar araştırması, iş planı vesaire çalıştılar.
Hı hı.
Öyle seçtik. Yani bu sefer aslında Vispera'yı kurarken daha hazırlıklıydık.
Hı hı.
Yani böyle bir şey, nasıl bir iş planı, müşterilerimiz kimler, işte pazar ne kadar vesaire.
Hı hı.
Bunları çalışarak girmiştik.
Hı hı.
Şu an perakende sektörüne yönelik işte mağazaların dijitalleşmesi aslında yaptığımız. Şu an aslında 30 küsur ülkede faaliyet gösteriyoruz. İşte Hollanda'da, İngiltere'de, Amerika'da, Hindistan'da ofislerimiz var.
Hı hı.
Gittikçe de büyüyoruz aslında.
Ya ben anladığım kadarıyla burayı biraz daha ben hani daha belki izleyen arkadaşların kafasında yer etmesi bakımından anladığım kadarıyla açıklayayım. Yaptığınız şey aslında mağazalarda rafları görüntüleyen kamera düzenekleriyle ya da işte eldeki kameralarla siz görüntü işlemi yapıyorsunuz ve ürün eksildiği zaman siz otomatik olarak, yani herhangi birisinin gidip stok tutmasına gerek kalmadan bunu
Yani sadece ürün eksikliği değil, onun dışında bunların evet bir planogram denilen bir dizilim kuralları var.
yanlış yerde. Aha.
Onun da takibi, fiyatların takibi, doğru fiyat etiketi doğru ürünün önünde mi?
Hı hı.
İşte promosyonlar varsa promosyonların takibi. Mesela dondurma kabininin yanında çöp tenekesi olması lazım. İşte belli promosyon malzemesi olması lazım. İşte arada böyle şeyler, kampanyalar yapıyorlar. O kampanyalar her mağazada uygulanmış mı vesaire gibi. Bütün bunları ya sahaya giden kişi cep telefonuyla resim çekiyor.
Hı hı.
Biz işleyip rapor gönderiyoruz. İki türlü rapor var. Ya anında, yani kişi
Hı, anlık rapor.
mağazadan çıkmadan bir aksiyon alabilsin diye anlık rapor.
Hı hı.
Ya da arkadaki ofiste detaylı işte hangi mağazalarda sorun var, hangi ürünlerde sorun var, hangi tarih aralığında ne olmuş gibi detaylı analizlerin yapılacağı dashboardlar var.
Hı hı.
Veya sabit kameralar konup devamlı takip yapılıyor.
Hı hı.
Tabii o zaman
Anlık.
önceden hani bir şey mesela diyelim bir üründen 5 tane olması lazım, 2'ye indiğinde birine haber ver gibi önlemler alınabiliyor.
Hı hı. Anlık aksiyon alabiliyorsun.
Artı şeyler yapıyoruz. Mesela şimdi artık pandemi döneminde online alışveriş çok arttı ve bu mağazadan gidip toplayıcılar var. Onların zamanı çok önemli. Normalde ortalama 10 dakikada bir sipariş toplanıyormuş.
Hı hı.
Bunu 5'e indirmek istiyorlar.
Biz mesela bir elektronik etiket firmasıyla entegre olduk.
Hı hı.
Elindeki listeye göre hangi ürünü alacaksa onun önündeki etiket yanıyor ki hızlıca bulsun ürünü, şey yapsın gibi.
Bulsun ürünü diye rafların arasında. Hı hı.
Yani bu tür entegrasyonlarla da aslında toplam çözüm üretme hedef tabii.
Hı hı. San Francisco'da ben 2015 yılında bizim Slate diye bu Türkiye'deki sarı dolmuş mantığında bir uygulamayı biz Los Angeles'ta uyguluyorduk. O zamanlar mesela çok öyle San Francisco'daki işte Startup Weekend'lere falan çok katılıyordum ben. Orada tanıştığım iki tane Türk vardı. İkisi de onlar birbirlerine habersizler ama aynı işi yapıyorlar. Onlar yine görüntü işlemeyle müşteri yönelimlerini analiz ediyorlar. Yani aslında hangi müşteriler işte hangi saatlerde hangi tarz ürünleri alıyorlar, hangi ürünler daha fazla satıyor, işte hangi ürünün yanında ne satıyor gibi analizler çıkartıyorlardı. Siz bunu peki
Burada aslında yani sabit kameralar mağazalara girdiği zaman bu da bizim şeyimizde, hedefimizde yapacağız. Ama bunu yapmak için hani cep telefonuyla çekilen resimlerde olmaz. Sabit kamera olması lazım. Mağazalarda daha fazla bu kamera sayısı arttıkça bunları yapıyor olacağız. Yani müşteri profil analizi. İşte kadın mı erkek mi, kaç yaşlarında, hangi saatlerde geliyor, ürüne bakıp alıp sepete mi koyuyor, geri mi koyuyor gibi. O üründen sonra nereye gidiyor gibi analizler yapmak mümkün tabii.
Analiz. Peki çok kısa sürede 1-2 sene içinde Amazon olmasa da sizin kasiyersiz mağazalarınızı artık Türkiye'de görebilecek miyiz? <laughs> Var mı öyle bir çalışmanız?
Şimdi o kasiyersiz mağazalar aslında şu an finansal olarak feasible değil.
Evet.
Yani çok pahalı.
Hı hı. Teknolojik olarak.
Onlar bir teknoloji demonstrasyonu. Ki o projenin başında da eski bir öğrencimiz var.
Hı hı.
Şu an Amazon'da Vice President konumunda. Yani bu mümkün tabii ki. Ama dediğim gibi orada çok fazla sensör kullanılıyor ve çok fazla maliyet çok yüksek.
Hı hı.
Bunlar makul bir seviyeye geldiğinde olabilir.
Bizim üç arkadaş San Francisco'da Amazon ilk mağazayı açtığında gidip videosunu çekmiştik nasıl çalışıyor falan diye. Onu da videoya ekleyebiliriz arkadaşlar. Hani Amazon mağazalarını merak ediyorsanız nasıl çalıştığını. Peki son olarak sizin bugüne kadar yaşamış olduğunuz tecrübelerinize dayanarak sıfırdan bir fikri hayata geçirmek isteyen arkadaşları ya da gerçekten hiç fikri olmayıp bir çıkmazın içinde olan insanlar da var. Yani gerçekten kendini bir şirkette ya da bir pozisyonda görmeyip daha böyle stresin içine de girmekte sıkıntı yaşamayıp ama kendisine ait olmayan bir stresin içinde koşuşturan insan çok fazla. Ben kendimi her zaman öyle hissediyordum. O zaten biraz da beni hep kendime ait bir şeyler yapmaya itiyordu ama bu tarz insanlara tavsiyeniz ne olabilir sizin?
Yani bazen bana soruyorlar hani fikrinizi nereden buluyorsunuz diye, yeni bir girişim yapmak istiyorum ama fikrim yok diyor. Ben genelde problem bakarım yani.
Hı hı.
Şimdi birçok yerde hayatımızın her anında her yerde problem var. Yani genelde bunlar hakkında şikayet etmek yerine bu bir potansiyel iş fikridir diye bakarım ben.
Çözüm üretin.
Çünkü ona birinin çözüm üretmesi lazım. Ama önemli olan o çözüm kaç kişi, evet hem feasible mı teknik olarak
Feasible mı?
Hem kaç kişi kullanır, ne kadar para verirler, alırlar mı, almazlar mı? Ama o kadar çok problem var ki etrafımızda, yani fikir bulmak aslında çok büyük bir zorluk değil. Bu fikri hayata geçirmek için ilk başta doğru ekibin olması en önemli şey. Çünkü mesela ben de melek yatırımcıyım aslında. Bir 9-10 tane yatırımım var. Bunların içinden normalde hiç hani normalde yapmayacağım tür bir yatırım en karlı şu an. Çünkü çok iyi bir ekip, çok iyi götürüyorlar. Yani ve içlerinde en iyisi fikir olarak ve teknik ekip olarak battı. Çünkü onlarda da işin satış iş idaresi tarafı çok zayıftı.
Battı değil de öğrendiler. <laughs> Öyle bir şey var ya.
Yani evet tabii.
<laughs>
Yani orada da şöyle bir şey söyleyeyim. Stanford'da bir kursa gitmiştim. Orada bir yatırımcı vardı. Dedi ki bana biri geldi dedi. Çok başarılı, hep çok iyi işler yapmış.
Ha.
Çok da iyi bir iş fikri vardı. Ben ona yatırım yapmadım dedi. Niye dedik? Ben de hayatta başarısızlığı tatmamış insana yatırım yapmam.
Evet.
Çünkü önce çok şaşırdım yani başarılı olmak da mı suç hani diye ama her zaman mesela işte pandemi çıkıyor. Yani hiç beklemediğimiz olaylar oluyor. O tür olaylarda nasıl davranacağını bilmem lazım diyor.
Bilmesi gerekiyor.
Bana mesela çok ilginç gelmişti. O yüzden Amerika'da fail fast derler yani hızlıca bat, ondan öğren.
Evet. Ki öğrendiğin tekrar.
Yani ben de mesela Viste'yi bir öğrenme süreci olarak görüyorum yani. Orada gerçekten çok şey öğrendim. Onun için Vispera şu an daha iyi, daha hızlı büyüyor. Yani fokus olmak çok önemli. Mesela Vispera'da hep, Vistek'te hep proje yapıyorduk diyordum. Yani mecburiyetten yapıyorduk finans gücümüz olmadığı için. Fokuslanamıyorduk, bir ürün yapamıyorduk. Şimdi Vispera'da fokuslanıp bir ürün yaptık ve çok daha işte şu an 30 küsur ülkeye hizmet veriyoruz. Yani o yüzden fokus, fokus, fokus bence birinci tavsiyem olur herkese. Nerede fark yaratabilirsiniz? Yani sizin güçlü taraflarınız ne? Ve hani başkalarının yapamadığı, sizin katma değer yaratabileceğiniz ne var? Ona biraz odaklanmak lazım. Çünkü yani rekabet her yerde, her konuda ortaya çıkıyor. Yani sizin rakiplerinizden farklı yapacağınız bu birçok şey olabilir. Hani daha ucuza yapabilirsiniz, daha kaliteli yapabilirsiniz, daha iyi yönetiyor olabilirsiniz, müşteri ilişkilerini vesaire. Ama bir konuda gerçekten hani güçlü olmanız lazım, fark yaratabilmeniz lazım.
Evet.
Bir şey derim ben, neyi bildiğini bil, neyi bilmediğini bil, bilmediğini kimin bildiğini öğren diye.
Evet.
Yani danışmanlar önemli. Hani bizde Türkiye'de çok önem verilmez ama hani insanlarla konuşmak, deneyimlerden yararlanmak, hani hem ya kendi başarısızlıklarından öğrenmek ya da başkalarının başarısızlıklarından veya başarılarından öğrenmek önemli.
Bir de şey de var. Az önce ondan bahsedince aklıma geldi de benim de.
Biz var olan fikrimizi birilerine anlatmaktan korkuyoruz. Çünkü acaba çalınır mı korkusu var.
Canım.
Ve ben her zaman şunu söylüyorum. Bir fikri başkasına anlatmadan da onu iş planına dökemez. Yani hani çünkü akıl akıldan her zaman üstündür. Senin belki muhteşem olarak gördüğün bir şey birisi için ya abi öyle değil bu diyebileceği bir noktadır ve açıklaması sende de bir vizyon oluşturur.
Evet. Bir de zaten hızlıca çalınıp yapılabilecek bir fikirse zaten büyük ihtimal girme yani.
Zaten girme. Evet.
Olacak şey değildir. O yüzden yani bence de hiç o konuda endişe olmaması lazım.
Ben çok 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 teşekkür ediyorum. Sizin var mı tekrar eklemek istediğiniz üzerine ekstradan?
Şey ederim.
Şunu da arada belirteyim diyeceğiniz.
Bilmem şu an şimdi aklıma gelmiyor.
<laughs> Ben çok teşekkür ederim. Bizi ağırladığınız için hem arkadaşlarım adına çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Hem izleyenler adına çok teşekkür ediyorum.
Bir kahve, çay bir şey içer misiniz?
Bir kahve çayınızı sonra <laughs> alırız.
Her zaman.
Arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz yine beğen butonuna basmayı, sorularınız varsa, yorumlarınız varsa aşağı yorumlar kısmına belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda o zaman görüşmek üzere diyelim. Kendinize çok çok dikkat edin. Görüşürüz.